Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün çok heyecanlandığım bir alışverişteyim. mister D'deyim arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Hemen girmek istiyorum. Arkadaşlar bu sırada ben buraya ilk defa geliyorum ve hemen şurada benim bu karşıladı. Gerçekten çok hoş. Arkadaşlar ben şu kalemlerden çok şey oluyorum. Çok güzel kalemler.
Aynen.
Güzel. Annem de yanımda bu sırada arkadaşlar, bana bilgileri o verecek.
Merhaba arkadaşlar.
Bakar mısınız şu süslü kalemlere? Şu renkleri var.
Burası her şeyin olduğu.
Evet. Heh.
Kırtasiye bölümü de var.
Bak benim istediğim o bıngıl kalemler bunlardı.
Milyoncu gibi sanki gerçekten. Ay çok güzeller arkadaşlar.
Evet, ben bunu çok şey görmüştüm videolarda ve çok istiyordum bunlardan. Bunlara
Beğendiğin şeyler olursa elime ver. Sonra karar verelim alıp almayacağına.
tamam. Bunu.
Tamam.
Gerçekten beğendiğime göre şey yapacağım bu sırada. Şu kalem benim çok işime yarayacağını düşünüyorum.
Kalemler var, güzel kalem. Ama Sharpie'lerim var zaten, aynısı bunlar.
Sharpie'ler biraz daha büyük ya. O yüzden yanında taşımak zor oluyor ama bunu hemen okul çantama şey atabilirim. Bir de bunların uçları şey uç. Şöyle uç. O Sharpie'lerin kalınlığı çok fazlaydı. Bak bunun böyle incelimsi bir yapısı var. O yüzden ben bunu da senin eline vermek istiyorum anneciğim.
Kamera hayır diyor buna ama ben sana söyleyeyim. Bence bunu geri koy.
Yok, onu bir bakacağız. Bakalım. Bakın şurada ince uç.
Kamera karar versin mi arkadaşlar gene alıp almayacağımıza?
Hayır, hayır.
Evet.
Hayır.
<laughs>
Arkadaşlar şu benim çok işime yarayacağını düşünüyorum.
Arkadaşlar bunlar hep var, var olan şeylere bakmayalım ya bence.
Buna da bir koyayım anne. Sonra karar veririz.
Hayır. <laughs> Bence ilginç şeyler bakalım.
<laughs> Zaten ilginç şeyler bakmaya çalışıyorum. Böyle Kore ürünleri gibi şeyler mesela böyle bakmaya çalışıyorum.
Evet, burada güzel. Bakın burada damgalar var arkadaşlar.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bakar mısınız?
Aa, o ne?
Bu şey bilmiyorum. Ay silgilere bakın.
Aa, çok silgiler.
Arkadaşlar şu çok güzelmiş. Bu benim not alma defterim olabilir.
Evet, not defteri için gayet güzel.
Bunu da bir sana şey yaptım.
Tamam, koyalım.
Vereceğim. Ben not defteri bu yıl kullanacağım. Hiçbir yıl kullanmadım. Bu yıl kullanabileceğim. Arkadaşlar bakar mısın şuna? Bu çok hoş.
Aa, çok güzel. Ama bence kurşun kalem alalım. Kurşun.
Anne bu kurşun kalem. Bu kurşun kalem.
Bakın burada güzel kurşun kalemler var.
Ben böyle biraz sade istiyorum. Ama çok güzel bu.
Bu yıl sade mi istiyorsun? Cemre beşinci sınıfa başlıyor.
Arkadaşlar bu çok güzel.
Sanki şu, şu kalemler nasıl? Şunlar.
Bunlar katlanan kalem.
Uçları katlanan kalem mi? Değil sanki.
Bak şöyle herhalde. Yok, katlanmıyormuş, tamam.
Hayır değil. Onlar yumuşak hamurlu kalem. Odun gibi değil de. Uçlu kalem kullanacak mısın bu yıl?
Ben uçlu kalem ve tükenmez kalem kullanacağım arkadaşlar. İkisi bir arada çünkü ben Öyle çok... Bir bakar mısınız arkadaşlar? Şu gayet hoş gibi. Bakar mısınız? Set şeklinde ve üstünde de şöyle silgisi varmış. Her şeyi silebilen bir silgisi varmış. Ben şunu çok beğendim. Şunu çok almak istiyorum. Bunu bir sana vereyim.
Ama o tükenmez kalem ya. Onluk bir şey yok ki.
Bunu bir sana versem olur mu?
Tamam ver bakalım.
Ama şeyini vereceğim bir dakika. Anne siyah beyazını mı vereyim, pembe beyazını şeyini?
Tamam sen onu seç. Biz de bakalım.
Ne dersin?
Bilmem sen karar ver.
Ben pembelisini istiyorum arkadaşlar. Ama en arkadakini alacağım. Çünkü en arkadakiler hiç açılmamış oluyor. Görüyorsunuz zaten. Bunları şöyle koysam.
Hayır Hasan Bey.
Ah. Tamam. Geldim. Arkadaşlar. Arkadaşlar beni bırakmayın.
<laughs> Tamam ver.
Geldim. Aldım geldim.
Koy bundan.
Koydum. Çantalar. En önemli şey çanta arkadaşlar. Büyük bir çanta ve sade bir çanta arıyorum.
Ne kadar hoş bir çantaymış.
Bu mu?
Hı.
Rengi çok kötü.
Evet kötü. Arkasında siyah da mı var?
Bakar mısınız? Evet, siyah beyazı var. Bu da kötü. Arkadaşlar şu veya şu çok güzel.
Ben de çantaları çok beğenmedim herhalde.
Ben de çok beğenmedim arkadaşlar. Anahtarlık bakacağım ben bu sırada. Bu sene biraz anahtarlık bakacağım. Bir tane.
Anahtarlığa da hayır diyoruz.
Gelin bakalım.
Çünkü geçen gün
Yaşa. Çok öksürme anne.
arkadaşlar çok güzel şeyler gerçekten.
Bakar mısın şuna?
Aa.
Buna okeyiz bence. Okul dedik, okul çıktı.
<laughs> Elini çek görelim.
Arkadaşlar şu çok tatlı şeyler var. Arkadaşlar bubble tea var. Bence bu bubble tea güzel anne, ne dersin?
Bubble tea de güzel. Çanta beğenmedik önce. Çanta beğenelim bence.
Evet, önce çanta beğenelim.
Bunlar çok güzel gerçekten.
Ama bakar mısınız? Ben şunu çok beğendim. Çok beğenmedim de bir bu olabilir diye düşünüyorum. Bir şu. Ben bunu çok beğendim.
Ben onu çok beğenmedim ya.
Veya şunu beğendim ben. Biraz sade ve güzel.
O biraz küçük gibi geliyor bana ama.
Evet, benim okul çantam biraz büyük şey.
Aynen.
Aa, bunlar da güzel değil. Arkadaşlar ben bir türlü çanta beğenemiyorum. Anne.
Arkadaşlar Cemre hep oyuncağa gidiyor ama kırtasiye alışverişi yapmamız lazım.
Ay şurada güzel kalem kutular var.
Hı?
Bakar mısınız? Evet, bir sepet alalım bence.
Bir sepet. Dur bekle. Şimdi bir sepet alıp gelelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi kalem kutu seçimine geldik. Bence burası bütün kırtasiyelerden iyi gibi.
Daha çok çeşit var gibi değil mi?
Evet, daha çok çeşit var. Bakar mısın şuna? Çok tatlı, hoş. Kalem kutusu benim için çok önemli. Şunlar çok tatlı.
Aa bak şu da çok güzelmiş.
Güzel ama çok şey değil.
Ben hala şey mi?
Bakar mısınız?
Bakalım.
Şeffaf, çok hoş.
Aa çok hoş.
Şu da çok hoş. Ben bunu çok sevdim.
Aynen bu da çok güzelmiş.
Ben bunu çok sevdim. Ee, şimdi bakalım. Ne hangi?
Bunlar da şeffaf.
Sence şeffaf mı daha güzel yoksa şey mi?
Kutulu mu?
Evet.
Mola. Bir dakika mola.
Bakar mısınız? Evet arkadaşlar, şimdi ben bir tane böyle bir silgi baktım. Çok güzel. Bunlar genellikle böyle renkli kalemler çok güzel silmiyor ama bunların bunlar jel silgi olduğu için güzel siliyor. Ben bunları hep araştırıyordum.
<laughs> Ben hiç inanmıyorum arkadaşlar.
Bunu bir tane sepete şey yaptım.
Deneyeceğim onu. Şöyle bir şey varmış. Şu çok ilginç geldi bana.
Şöyle.
Otomatik silgiymiş.
Evet arkadaşlar, bu çok güzel.
Makine şeklinde.
Benim bundan bir tane arkadaşımda vardı.
Hmm.
Şöyle bunda evet.
İşe yarıyor muydu gerçekten Dila? E niye onu almıyorsun silgi?
İki tane silgi alayım mı? Bakın şöyle mavi ve pembe renk.
Niye? O zaman eğer o varsa buna gerek yok.
Ee, eğer bu şey olursa bu güzel olur. O yüzden.
Ama bu da çok güzelmiş ya. Bunu alalım bence.
Evet.
Biz elimiz çalış.
Bunu da bir bakayım mı? Bak ince uçlar falan var.
Bilmem. Bir tane aldık bence. Ona gerek yok.
Onu da bir koyayım, bence bakarız. Evet.
İlk koy hadi.
Tamam.
Yani onları seçersin.
Pembesi, pembesini mi koyayım, mavisini mi?
Bilmem, sen karar ver.
Pembesi çok hoşmuş. Bakar mısın şu pembe, şu mavi.
Arkadaşlar neler çıkarıyorlar gerçekten ya.
Anne hangisi sence? Çabuk bir tane seçim yap.
Aa seçemiyorum seçemiyorum.
Ben seçemiyorum.
Sence?
Bilmiyorum işte, sana bıraktım. Sen seç.
Pembe.
Pembe.
Tamam.
Benim en sevdiğim renk mavi ama hadi mavi tamam.
<laughs> Mavi olsun ama mavi. Hadi mavi çok güzel.
Ama pembe ya.
Mavi mavi güzel duruyor.
Ben pembe istiyordum.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi ben size bir şey göstermek istiyorum. Gelin gelin gelin. Bu sırada bunu elimde gezdirmeyeceğim. Şunu şuraya koyacağım. Onları çok beğendim. Belki videodan sonra kendime alacağım arkadaşlar.
Yok ya.
O yüzden şu çantalar çok hoşuma gitti. Bu çantalardan bir tane sepete atıyorum. Dediğim çantalar bunlar da. Bir tane şu. Buna karar veririm arkadaşlar. Bir tane şu. Bir tane de şu. Pembe mi mavi mi?
Aa, bu telefon çantası olabilir ha.
Evet. Burada mavisini seçtim. Burada da pembe.
<laughs> Şey, burası şey tatlı yerim.
Tamam. Kedisi tatlı yeri. Burası da kırtasiye yeri.
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar ben kendime fırça alacağım. Ay şu takma tırnaklara bakın. Ben takma tırnak şeyiyim bu sefer. Heh, evet. Kendime fırça buldum.
Hı.
Evet, bu.
Artık benim fırçalarımı da rahat bırakırsın böylece. O mu?
Evet.
Alacağız. Tamam.
Mor. Çok tatlı. Bakayım başka.
Ben de kullanabilir miyim arada?
Hayır.
Neden?
Sen kendi fırçalarını, ben kendi fırçalarımı. Benim fırçalarım bunlar.
Tamam.
<laughs>
Anlaştık.
Şey, aa bir dakika. Fırça unuttum. Şu fırça. Şu fırça. Ne yapacaksın diye sorarsan bu.
Bu ne? Hayır hayır. Bunda hepsi var zaten.
Bunda bu yok. Bak, he varmış şu.
Var var. Hepsi var. Bu, bu tam bir karışım. Hepsini içeren.
Evet, bu çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi şunu eledim, bunu alacağım. Annem bana hediye alacak. O yüzden çok sevindim. Annemi seviyorum. Ve bunu hemen asacağım.
Tamam, bu gitti.
Arkadaşlar. Heh. Şimdi oraya en son. Bunu alacağım.
Tamam.
Bu. Bunu alacağız.
Tamam.
Bunu alacağız.
Tamam.
Eleyeceğim var, bir dakika, onu göstereceğim. Bunu el, eleyeyim bence. Ne dersin?
Tamam. Bu gitsin. Aynı vardı zaten bebe vakti.
Evet, bunu kullanmam zaten.
Arkadaşlar ben kesinlikle şunu da gitmesinden taraftarım. Çünkü bundan kocaman var. Bunun küçüğünü bir kalem kutusuna koyup okula götürebilirsin.
Ben ben bunun elenmemesi tarafı.
Bir de şu da.
Ben şu ikisinin <laughs> elenmemesi tarafındanım. Bak şimdi eleyeceklerimi göstereceğim. Bu <laughs> eleyeceğim neredeydi benim? Heh, orada, tamam. Bir yere koyayım ben elemeyeceklerimi.
Tamam, bence şöyle alacaklarımızı alalım. Sonra gösterelim aldıklarımızı.
Tamam. <laughs> Oldu. Evet arkadaşlar.
<laughs> Açıldı tamam. Hı.
Evet arkadaşlar, şimdi ben ee, çok beğendim kırtasiye alışverişimi. Orada zaten hepsini aldım. Şöyle göstereyim. Elediğim çok bir şey olmadı. Sadece o büyük şeyi eledim. Şeyi eledim.
Ha, bir tane de organize, organizatör aldık.
Organizatör aldım. O bebekleri eledim bu sırada arkadaşlar. Onlara biraz, evet bunu aldım.
Ama bunu aldık.
Ben çok memnun oldum alışverişimden.
Sonraki videoda bunları belki açıp tek tek gösteririz.
Yes, evet.
Aynen.
Şimdi kapanışımı yapıyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.